Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben editci, bugün yanımda Artaras'ım var. Onunla beraber Brawl Stars oynayacağız. Ben şunu değiştireceğim ya. Nefret ediyorum zaten dersen. Hadi basıyorum. Ben basıyorum. Bas üç yüz yapmak benim amacım bu videoda.
Benim de neydi? Ee, neydi? Dynamite'ı yirmi yapmak.
Abi bu arada video uzun olabilir. Baştan belirteyim. Yani yirmi dakika, belki yarım saat. Yani uzun yapacağız videoyu. Kısa videolarda iki üç maç anca sığıyor çünkü. Uzun videolar yedi sekiz dakikalık videolarda.
Ya da arkadaşlar neydi? Ee, buraları falan kısa.
Kes, kesip kesip yani yerimizi gösterir sadece. Öyle bir şeyler yaparız.
Hadi başlayalım.
İlk maçı göstereceğim, sonra kesip kesip ararız belki.
Gireli girdiğimiz anında kesersin.
Kazan. Arkadaşlar eğer bu videoyu beş like gelirse böyle uzun videonun devamı gelir. Baştan belirteyim bunu.
Arkadaşlar bu arada neydi? Shortlar daha iyi izleniyor. O yüzden short çek- çekiyor, çekiyoruz.
Edit deniyor onu. Bu da arkadaşım Taner Orta Armayı düşürüyorsa sifri vereceğim en kısa sürede. Taner Orta vuracağız. O, o da ara sıra videolar atar Taner'ı işte. Değil mi? Değil mi?
Bilmem öyle çok video atasım yok. Bir P U B G videosu atma fikrim var.
O olabilir bak. İstenirdi bir giriyor bana.
Bu arada abimle ikimiz P U B G'yi çok güzel oynuyoruz.
Ben değilim bu arada abisi. <laughs> Onu baştan belirteyim.
Bu arada adıma da aldanmayın. Onu zaten değiştirdim.
Abisinin hesabı. Abisi hesabını verdi yani.
Mülteci, mülteci gibi sığındık hesabına.
Kıramıyor. <laughs> Evet yani öyle oldu. Arkadaşlar. Siz hangi videoları daha çok seviyorsunuz? Uzun videolarımı yoksa kısa videolarımı?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de size bir şey sor, soracağım. Neydi? Siz hangi ilde yaşıyorsunuz? Türkiye'nin hangi ilinde yaşıyorsunuz?
Biz Balıkesir'deyiz. Adresi veririm isterseniz.
Balıkesir Karadeniz.
Maliye de veririm, onu da veririm isterseniz. Ama istemeniz gerek yani. İstemezseniz neden vereyim yani ben? Eğer bu videoya yirmi ya...
Umut, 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 Umut.
Eğer bu videoya yirmi yard verirse adresimi veriyorum Uran. yirmi yard verirse adresimi veriyorum.
Oğlum az ya yirmi like.
otuz verirse o zaman.
Senin zaten videolara otuz kırk geliyor.
E, o zaman e, kırk yaparım. Eğer bu videoya kırk yard verirse ve e, yüz istenirse soru istenirse soracağız. E, adresimi vereceğim arkadaşlar. Oturduğum mali, iri, no mu işte İrşemi falan filan işte oynar. Arkadaşımın adresini vermem bu arada. Nasıl belirteyim.
Oğlum ne olsun benden? Gelsinler zaten bir Efe var. Ben varım. Ben bu arada takip ettim.
Ben de neden yirmi aboneye düş, yirmi yedi aboneye düşmüşüm diyorum ya. Allah Allah. Ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar birinci başlattım maça. En azından bir on yirmi saniye yani talim sorsun diye. Değil mi? Artık.
Arkadaşlar bu arada çok uzun olunca şey diyorlar. E, böyle uzun videoyu ne yapacağız diyorlar.
Abi benim bir tane otuz dört dakikalık videom vardı estanında. yirmi yedi mi de öyle bir şeydi. Yani çok istenmedi, otuz dört mi de öyle bir şeydi. yirmi de belki.
Ona altı şeyi nereden buldun lan?
Ortadan topladım. Eğer bu videoda elli yard verirse arkadaşlar adresimi göstereceğim. Onu baştan belirteyim. elli yard verirse eğer adresimi göstereceğim.
Anam anam yandı.
Bir videoda adres yani evimin adresi. Evimin nerede olduğu yani isteyenleri bilir yani ve yeriz.
Çay kahve ne? Ama site gibi sana herkes girmiş lan.
Lan oğlum <laughs> adres değil misiniz?
E zaten bir otuz kırk kişi var.
Lan nerede? Mahallede mi?
Kanalda.
Hani yirmi yedi abone manyak mısın?
yirmi yedi işte. Bir de ben varım.
Bir de sen varsın Orçan sanırım.
Ben zaten her her zaman geliyorum size.
Evet. Ben
Ya şu ben
ya siz her zaman derdiniz oğlum ya. otuz tane videomuz var. Şunu yarı sardırırsa ararız aslında hepsinden.
bu arada Umut'a en çok giren, gelenler benim.
Evet siz.
Ben çok
Hop var var. Ben oh, ölüyordum lan. Sen oh, öleceğim oğlum az. Canım sardı. Oh, El Primo tepemi sardı. Hop El Primo abi. Hem der buraya.
Sen.
Video satma der şuraya aramayacağım zaten. Videoyu satıyorlar şöyle boş boş işte. Der bak video çekiyorsun hem zaten. Öyle istiyorsun he. Ve arkadaşlar beş yüz sekiz süt bu arada benim amacım uğraşmam daha çok var hemen diliyoruz. Arkadaşlar bahsettiğim video harita değişti. Yok lan Arna harita mı? Arna harita galiba. Abi şunu aramayız ya. Ardık ya. <laughs> beş dakika olmuş video, on, on beş dakika falan yaparız belki de yirmi yani. Yapacağım bu videoyu yani.
Ultimi dolduracağım abi.
Bu videoyu kesinlikle atacağım abi. O kadar deneme yapmam bir daha. Bu videoyu net atarım ben. Onu baştan belirteyim.
Ama şuradaki ortadaki yükleri bir alsaydık çok iyi olacaktı.
Harbi. Ben adamın yüküne çökeceğim şimdi bir tane Arda onu. Oh! Ölüyordum lan. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Abi ya. Abi kötü orada o yükleri aramamamız.
Dört tane yük vardı o.
Abi e etler. İkinci olmamız lazım en az. Onu baştan belirteyim. Yani en eksi yemesek doğurur da. Yani öyle bir şeyler yani. Eksi yemesek doğurur. Şöyle verin abi şimdi. Abi en az yedinci olmamız lazım toparlamak için. Üçüncü orsak da yeter eksi yemem için. Çekler tepeme atlarsa gerçekten sıkıntı ya. Tanta bak.
Senin altı yük yeter.
O lan ikinci yutumuzu arıyoruz abiciğim. Arıyor arıyorsun. Kaçarım bari. <laughs> Üçüncü aramayacağım. Ben şuraya pusayım bari. Burası da tam das yeri ha. Dur şurada bekleyeyim bari. Arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Oynuyorsanız taç tubasınız. Yorum yeri yazın. Yorum yeri açarız herhalde la açmayı unutmazsa. Açmayı unutmazsa açarız yorum yeri. Eliyar biraz abartıyordu ya sanki dermez. Neyse üçün içinde güzel bir şey var değil mi? Değil mi Sesaya? <coughs> Önemli bir şey atarsınız diye düşünüyorum Edward yani değil mi? Normalde de o taraf gibi oynarım. <coughs> En fazla abi bence Edward atarsınız atlet için. Atmazsanız da kısa video yaparım. Bir tane öyle bir şeyler yani. Abi ikinci olursa daha iyi olur bu arada bizim için. Bir tane adam var ölür. Şunu öldürmem lazım ikinci olmak için derler. Bro. Abi ya.
Ortada kaldık ya. Çok ortada kaldık.
Abi çok kötü oldu bu ama. Arkadaşlar şimdi giriyoruz maça. Bu sefer maçın dili bas, şöyle başlamasını da çekmek istedim yani. Abi videoları, uzun videolar çok yer kaplıyor. Bu videoda elli yard gelirse adresimi göstereceğim. Eğer beş yard gelirse de devamını çekeceğim. Adresi neden bu kadar yard istiyorum biliyor musunuz? Çünkü önemli bir şey yani.
Kanal ortamımız yok.
Vereceğim ben lan sana fikri, merak etme. Videodan sonra veririm. Tamam mı? Videodan sonra veririm ben fikriyi sana. Yeni kanal ortağımda arıyorsun arkadaşlar. Onu baştan belirteyim. Video falan atar arada sana ben bir yere dikleyeyim sana. Tatile falan. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da itin bence pusarım ya. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada neydi? Bak, İnternet kötü.
İnternet öte.
İnternet çekmiyor. Ondan sonra evde bir sürü kişiler var.
Harbi ya misafirler.
Misafirler işte.
Sus sus. Sus ya sus. Açma kapıyı. Abi biz nane yedik.
Bizi sabote, sabote eden bir tane küçük arkadaş da var orada.
Spiderman.
Spiderman.
Bu arada biz şuraya pussa iyi olur bence. Der tane der das derdi orada.
Hayırdır oğlum sen?
En az Subat ikinci oynarım ben. Şeyle topu arabiliriz, arabiliriz. Lan neden kır? Bu arada tanta yerimizi açtın sen. Çok kötü oldu senin yüzünden sonra. Lan ördük tanta geçmiş olsun. Arkadaşlar yeter, ben bıktım tutu biriktirmekten. Sen biliyor musun? Bu yeri açayım mı ki?
Aç oğlum ya, bir şey olmaz.
Açıyorum abi. Şunu da ararım. Sonra bunun yerinde bir açılımını yapmış sorarım. Şöyle ararım şunun yerinde mis gibi. Şunu da ararım. Artı üstü tartın. Şunu da ararım. Şunu da ararım. Şunu da ararım.
Tamam abi şimdi sen birazdan bitiririz videoyu. Turbimizi gösterelim abi söyle. Turbimizin adı Tantı Tavası yirmi üye var. Bastan benim. Bastan yardımcısı yerinde arkadaşlar. Diğer tuba iki yüz de o çok asıyorum.
Ben ayarladım onu. altı yüz yap ya.
Diğer tuba bin arkadaşlar. Virüsler testlerebilir.
Ya da altı yüz yap ya. İzleyiciler kıyak, kıyak olsun.
Abi çok ama bot yer falan deriyor ya.
Oğlum biz zaten neydi şeyle alıyoruz ya.
Ya ben şunu atmak istiyorum abi. Ne arıyor bu Türk'te ya? Tuba at ya tuba.
Ben atayım, ben atayım, ben atayım.
sekiz yüz tuba üstü türü beş yüz numara adam var Türk'te. Bu kadar saçma şey mi olur? Bu desti basların hesabı bu arada. Ben bunu atarım abi. Neden atmayayım?
R A'yı da atıyorum ben.
Ben atarsın.
Oğlum bin kupa ya.
Ya at o zaman abi. Abi bu arada eğer İthaf basya orada girmezseniz atıyor. Sonra bastan belirtirim. Artık si o.
Şu Meryem Habibi'yi de atıyorum.
Lan o tarsın herkes atma oğlum. Adam tarmadı Türk'te. Tamam. Tamam.
Ya altmış da kaçı, altmış da şey yapmış ya, kurtarmış.
Bir şey olmaz. Atmasın.
Bir dokuz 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 olsaydı.
Atardım.
İçinden geçtiğim.
Abi bu ne yapıyorsa artık bas.
Kişi kıdemli üye. Arkadaşlık isteği gönder.
Abi ne yapsam bilmiyorum sandım. Yani isyanması de yani mesela elmasımız yeterse arkadaşlar. Hadi lan iki bin bu videoda bir yer verirse iki bin tas çekmem yok mu? <laughs> Yok. Arkadaşlar bir iddia sorayım mı ortaya?
Bu arada para falan kazanırsak YouTube'dan.
Arkadaşlar bu videoda iki bin yard verirse tam tamına yüz yetmiş tas çekiyorum. Ve buraya pas açıyorum siz yani bizde. Derviçeni biliyorum. O yüzden yatma arkadaşlar yani.
Ben adımı değiştireyim mi?
Değiştirme ben çok. Arkadaşlar eğer iki bin yard verirse yüz yetmiş tas çekeceğim ve buraya pes açacağız. Ve eğer bu videoda elli yard verirse de hatta onu seksen yapayım. Eğer bu videoda se eğer bu videoda seksen yard verirse de adresimi göstereceğim. Eğer devamını istiyorsanız da beş yard yeter diye. Onu yarı baştan belirteyim yani sonra anlamayan olmasın. Bu arada elimden derdiğince bütün yorumları ters atmaya çalışacağım. Tabi yorum verirse. Derken çok sanmıyorum. Abi ne yapsa artık tabassak mı videoyu?
Arkadaşlar kendinize cici bakın. Hadi görüşürüz.
İyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
Biz kaçıyoruz.
Biz açıyoruz. Burada da ödüllerim var. Ben şunu da arayayım bari. Süngeri de arayayım da tabatayım bari. Tamam.
Bunu
Hep görüşürüz. Bay bay. Kendinize bakın ve bay bay.
bunu